Merhabayın çocuklar. Yeni bir e, uzun aradan sonra Minecraft Hardcore videosuna hoş geldiniz. Uzun bir ara oldu gerçekten. Minecraft Hardcore dünyam olduğunu hatırladım ve devam etmek istedim. Ulan bu köpekler de ne çok avlıyor böyle. Gördünüz mü? İki tane üç tane buraya köpek koymuştum yani. Yapmıştım öyle bir şey. Bazen yapıyorum böyle şeyler. Ben de bunları sizlere hatırlatmak istedim. Yani ben böyle bir insanım, bazen bir şeyler yaparım ve bir şeyler yaptığımın farkındayımdır. Bu ne lan, böyle incecik bir kolum var. Neyse. Ee, karakter falan da yok gördüğünüz gibi. Steve ile oynuyorum. Niye? Çünkü yeni sürümlere falan e, atlatmaya çalıştığım için oyunu bir şeyler oldu falan. Yok yani. Optifine da yok işte. C ile falan böyle yakınlaştıramıyorum da. Gördünüz bak, yakınlaşmıyor. Neyse. Olsun. Yarım yamalak bir adamım ben zaten ya. Oluyor böyle şeyler. Genelde oluyor. Neyse. Ee, ben yine eğlenceme bakacağım falan. Eğleneceğim bir şekilde, bir şeyler yapacağım. Ee, uzun zamandır girmeyince tabii unutmuşum nelerim vardı, neyim vardı falan. Baksana bir sürü yemeğim var. Bir şeylerim var. Ondan sonra öyle böyle yani. Tarlamız vardı. Şöyle böyle bir şeylerimiz vardı falan. Şunlara üç beş büyü falan basmışız. Ee, biz bir an önce oyunu bitirelim değil mi? Yani ne, ende gidelim falan ama hiç hardcore'da ben oyun bitirmedim çocuklar. Bunun için e, dikkatli olacağım. Ve önce e, önce çok iyi büyüler basacağım zırhlara. Ondan sonra gideceğim. He, ne yapacağım? He, ondan sonra ne yapacağım? He, gelin bakalım gösterim. He. Ne yapacağım ondan sonra? Ee, Netherite kıyafetler giyeceğim çocuklar. Netherite yükseltmesi yapacağım falan. Çok güçlü bir şekilde gideceğim ve ölmemeye çalışacağım. Çünkü oynamak istediğim bir hardcore e, dünyası bu değil mi? Uzun yıllar boyunca oynamak istiyorum. Önceliğimiz neydi? Büyü basmak. Bunun için e, derimiz ve kağıdımıza bakalım hadi. Hiçbir kağıdımız bir şeyimiz yok galiba değil mi? Şöyle.
Haydi. Hadi la. İş mi yok la? Allah Allah.
Şurada deri vardır belki. Heh. Beş tane deri. Ondan sonra çocuklar hiç kağıdımız yokmuş, onu fark ettim. Şeker kamışlarımız büyüyor burada. Ee, gideceğim şimdi, toplayacağım şöyle bir tur. Bakayım şöyle, tabii bir tur toplayacak var mı da yokmuş da hiçbir şey yokmuş. Neyse. Neyse be çocuklar. Şunlar da öyle kalsın, boş ver, siktir et, neyse. Neyse, olur bazen böyle şeyler olur, kafaya takmayın. Ben de neyse boş verin be, ben de dedim kaldı öyle, kelime yarı yolda düştü. Boş verin, siktir edin. Ee, şöyle de bir merdiven yapmıştık, dizayn falan yapmıştık, anladınız siz onu.
Gelin ben size he, aşağı mahzeni göstereyim. Hobimi ne hobi ne lan? Ee, lobimi göstereyim hadi. Haydi bakalım.
Ee, fenerim de yok, bir şeyim de yok. Şuraya atsaydım iyiydi, neyse. Ondan sonra böyle işte çocuklar. Şurada demir falan varmış, almamışım. Boş verin. Burayı ben nasıl yaptım gördünüz mü? Mükemmel bir dizayn yani. Şunu niye yaptığımı bilmiyorum. O an elimde piston vardı ve keyfi yaptım. Çok eğlendim yaparken. Bastın mı açılıyor. Giriyorsun lobi. Bak mükemmel. Ondan sonra burada bir şeyler falanlar filanlar. Anladınız siz onu. Neyse. Buraya bir şeyler falan koyarım. O şekilde olur gider. Ee, büyük bir maden çocuklar burası. Buradan karşıya bir köprü geçiririm, bir şeyler yaparım falan. Baksanıza. Devasa. Şuradan merdiven ineceğim falan yani. Yapacağım yapacağım bir şeyler yapacağım. Siz kafanıza takmayın. Güzel şeyler, güzel planlar ee, yok aslında yani aklımda plan falan yok ki benim.
Ben plan yapamam ki be çocuklar. Anlık eğlenirim ben.
O an aklıma ne gelirse yaparım sadece. Neyse. Buradan da şöyle çıkıyorum, anladınız işte siz onu. Burası da böyle falan filan. Şöyle de bir şeyler işte. Kafama göre takılıyorum be çocuklar. Aldırış etmeyin siz bana. Neyse şu üzerimi boşaltayım da. Bugün ne yapayım? Bomboş dolanayım mı yoksa önemli şeylere mi odaklanayım çocuklar diyeceğim de. Önemli neye odaklanayım ki? Söylediğim gibi yapmam gereken eee, şeylerden bir tanesi şeker kamışlarına odaklanmak ve işte ondan sonra büyü e, kitapları için uğraşmak falan. Deriler, kağıtlar, kitaplar, kitaplıklar. Ondan sonra kitaplıkları döşe etrafa, iyi büyüler bas, güzel bir e, adam ol. Aynen öyle. Ondan sonra işte e, Netherite toplama macerasına gideriz. Şu halimle mi gitsem acaba? Bugün mü yapsam Netherite toplama macerasını diyeceğim ama çocuklar, bugün hiç de havamda değilim be. Neyse siktir edin. Ben bugün biraz sadece sohbet muhabbet olsun diye bir video açtım. Ondan sonra arkada da Minecraft işlerimi yapayım dedim çocuklar. En son ne zaman oynadım ben bunu? İki sene, ne iki senesi lan? İki ay mı oldu? Ne zaman oldu? Hiç de bilmiyorum ki. Neyse. Ulan fazla inek varmış burada be. Hemen şunları bir uçuralım değil mi? Önce çoğaltalım tabii. Evet evet. Önce bir çoğaltalım da ulan şurada da gözüme şeker kamışları çarptı benim. Benim fazlasıyla şeker kamışım varmış çocuklar.
Çocuklar, size bir soru.
Ee, büyü masasının etrafına ne kadar gerekiyordu kitaplık?
Önce şuradan e, buğdayım yok mu benim?
Buğdayım bitmiş, lanet olsun. Biraz buğday toplayayım ben şuradan hadi. Yettiği kadar be çocuklar. Yettiği kadar buğday toplayayım da ineklerimi bir besleyeyim çocuklar. Ekmek yedireyim şu çocuklara. Burada da ne kadar fazla şeker kamışı varmış be. Muazzam bir adam falan mıyım ben? Her şeyi tedarikli çok iyi yapıyorum. Muhteşem bir adamım çocuklar. Ama kafanıza takmayın, ben her zaman böyleydim zaten.
Neyse. Bazen olur, bazen olmaz. Hayat bazen şöyledir, hayat bazen böyledir. Bir tane de şuradan toplayayım. Heh.
İşte böyle. Ee, ufacık bir tabi burası tarla. Daha da büyütürüz yani. Çocuklar ben niye üstümü boşaltmıyorum lan? Rezillik doğrusu. Üzerimde uğursuz bir şişe var çocuklar. Koyunları boş verin şimdi. Önceliğimize odaklanalım biz. Ulan şunun sesini azalt be. Belki size az geliyordur da bana fazla geliyor. Boş verin.
Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Ulan bunun sesi şöyle mi yapsam acaba? Fazla azaltayım çocuklar. Hiç e, videoda sorun olmasını falan istemem. Sesin önemi yok zaten. Boş verin.
Şimdi hoppala. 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 Hop. Hop.
Hop. İşte bu.
Bir tane. Bir de şu. Hop.
Gayet keyifli çocuklar. Gayet keyifli. Siz siz olun. Evinizde bunu denemeyin. Evde inek besleyip de sonra onları çoğaltıp da ondan sonra öldüreyim falan da zahmetli iş yani, yapmayın, ben size önermem. Tavsiye de etmem. Şu şekilde bu şekilde. Ulan ne kadar fazla ineğim varmış be. Güzel. Şöyle devam. Şöyle devam. Şöyle devam. Şöyle devam. Yavrular kalsın çocuklar. Şu şekilde, evet. Yavrular büyüsün, çoğalsın, öyle böyle olsun çocuklar. Ufacık çiftliğin içine bin tane de şeyi sığdırmışım ya. Muazzam bir adam olduğumu işte böyle kanıtlarım. Neyse. Fazlasıyla yemek ve deri oluşturduğumuza göre, evet çocuklar, oluşturduk yani. Bir anda oluştu gördünüz. Neyse, şunları pişirmeye atayım da benim kömürüm yok ki.
Kömürüm yok ki benim, neyse. Ee, odunum var mı? O da yok.
üç beş tane odun. Neyse. Olsun bakalım, yeter. Şunları da şöyle yapayım. Ee, atayım şura. Şöyle. Yarısı bura. Yarısı bura. Şunları ver be. At şunları be. Tamam be. Anladınız siz onu çocuklar. Şu pişmemişi alayım. Şuraya atayım. Hı.
Şunu atayım. Heh. Şu da şuraya. Heh.
Şöyle şöyle işte. Ee, şuraya da bir tane arbelat atayım. Arbelat. Ondan sonra şunları da şuraya.
Heh. Tamam.
Şöyle şu da şura. Heh. Yatağım var çocuklar burada zaten. Yeşil bir yatak. Şunu da üzerimde falan dolaştırayım diye almışımdır yani. Muhtemelen öyle bir şeymiştir. Dolaştırayım diye aldım değil mi? Aynen öyle. Şunu da şuraya koyayım hadi. Heh.
Ne güzel şeyler varmış çocuklar. Baksanıza şuna çocuklar. Sandukama bakın çocuklar.
Evet evet gece oldu. Hadi uyuyayım da. Serimi risk'e atmak istemiyorum çocuklar. Riskli şeyler yapmak istemiyorum çocuklar. Evet. Ee, burada da atlarım var falan. Anladınız ya siz yani şeyi, konsepti anladınız burası. Kovboy olayı falan. O yüzden burada da kovboy, e, bir şeyler bir şeyler atlar vesaire. Anladınız yani. Konsept kovboy. Niye çocuklar? Çünkü ben kovboy olayını severim çocuklar. Ben kovboy oyunlarını da severim. Filmlerini de severim çocuklar. Kovboy olayını severim ben çocuklar. Neyse. Bunu da öğrendiğinize göre Hegok Baba'dan daha neler öğrenebileceksiniz? Kendi aranızda düşünmeye, tartışmaya, istişare etmeye çalışın çocuklar bakalım. Haydi. Ben de şuradan biraz şunlardan toplayayım hadi. Bir tane de şurada şunu öldüreyim. Hoppala işte bu.
Ondan sonra eh, eh, oh, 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 oh. Hop.
Çok da güzel gidiyor. Olağanüstü gidiyor.
Hegok Baba'nın hardcore hikayesi. İnsanlar şaşırıyor. Diyorlar ki bu adam nedir? Bu adam necidir?
Bu adam hayatta neye önem verir?
Bu adam hayatı ne için yaşar? Bu adam ne yaşar? Ne yapar bu adam? Ne işle meşguldür? İnsanlar sorar, insanlar merak eder. Baksanıza arıya çocuklar. Evet evet, arı çiftliği falan. Yapacağız, kuracağız, halledeceğiz yani. Kafanıza takmayın siz. Ondan sonra hadi ben işlerime bakayım hadi çocuklar. Çok konuştunuz, fazla konuştunuz. Şunları da toplayayım da hadi. Artık biraz kitaplık yapalım. Ondan sonra ee, büyümüzü basalım. Ondan sonra videoyu da bitireyim ben. Uzatmayayım hadi. Ufak bir sohbet, muhabbet olsun dedim. Ettik yani, daha fazla ne istiyorsunuz be çocuklar? Kafanız mı basmıyor sizin be çocuklar?
Ondan sonra he, he, devam edeyim ben de. He, iyi. Ah, iyi olmuş bari he. Steve. Baksanıza Steve he. İyi.
İki tane altmış dört çocuklar. Şunları şurada hemen şey yapayım şöyle. Şöyle mi? Ha, işte bu. Bir de şöyle. Ha, işte bu. Aha şöyle bir de. Hop işte bu. Şimdi bir de çocuklar ee, şunları alayım. Hop işte böyle. Ne kadar lazımdı şimdi bir hesap yapayım ben. Şöyle aldım şunu hadi. Ondan sonra şunu şuraya koydum. Şunu şöyle aldım.
Koydum bura. He. Buraya bura bura bura. Ondan sonra he.
beş tane gidiyor böyle. İki sıra yapayım. on tane. Ondan sonra böyle gidiyor. Şöyle de mi gidiyor? Şuraya da gitmesin artık değil mi çocuklar yani? Şu kadar yetsin. Aptallık doğrusu. Neyse buraya da götürelim hadi. İşimizi şansa bırakmayalım. dört de buraya gitsin hadi. Ondan sonra sekiz olsun bu da. on sekiz oldu. Hadi sekiz de buraya ekledik çocuklar. Ne yaptı? yirmi altı yaptı çocuklar. Ee, daha mı fazla gerekiyordu? Üçlü mü yapacaktık yoksa? Yükseklik üç mü? Olabilir. Olabilir. Ama neyse siktir edin. Boş verin. Deneyeceğiz çocuklar. Deneye öğrene yapacağız bir şeyler. Evet. otuz sekiz tane. Ulan bunların hepsini kitapla... Lanet olsun be çocuklar. otuz sekiz tane kitabım oldu benim. otuz sekiz kitaplığım falan olacak diye böyle bir seviniyorum kendi kendime yani. Neyse. Ee, şu da şurada dursun. Hadi bakalım. Haydi.
Hadi çocuklar. Şuradan bir tane ağaç indireyim ben.
Evet. Yoruldum çocuklar, yoruldum. Konuşturmayın beni.
Evet, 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 evet. İşte böyle. Devasa bir ağaç çocuklar. Hiçbir yerini kırpmayacağım videonun ve devasa bir ağacın sıkıcı bir şekilde kesilişini sizler güzelce izleyeceksiniz. Çünkü sizler bundan büyük keyif alırsınız çocuklar. Ben sizi tanırım, ben sizi bilirim. Sizler sıkıcı şeyler izlemeyi seversiniz. Eğer öyle olmasaydı hiçbir videomu izlemezdiniz çocuklar. Haydi bakalım.
Hoppala hoppala. Şöylece devam hoppala. İhu ha ha. İharu ha ha.
Fazla büyük çocuklar. Fazla büyük bir ağaç. Ama neyse. Minecraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz çocuklar. Hoşça kalın çocuklar. Şaka yaptım çocuklar, hoşça kalın dedim diye ayrılmadınız umarım, yani daha buradayım. Öylesine yaptım sadece. Anladınız değil mi siz? Siz anladınız çocuklar, siz beni anlarsınız genelde. Buraya bir at düşmüş.
Neyse, alırız sonra. Hop.
Şimdi yapabildiğim kadar ee, ne yapayım? Neydi? Neydi o? Kitaplık yapayım hadi. Şöyle. He. Şunlar şura. Şunlar şura. Şu da şöyle. E, bok gibi bu. Olmadı ki yani. Olmadı çocuklar, olmadı. Rezillik. Git lan buradan. Heh, tamam. Rezillik doğrusu tabii. Belki video dışında tamamlarım. Anlamadım ki ben yani niye böyle oldu. Şöyle olsun bari.
Heh, bakayım. Ne var bizde? Allah Allah.
Şunu bakayım hadi şöyle. Heh. Bastım.
Verimlilik dört. Gayet iyi. Gayet iyi. Bununla bile yeter çocuklar. Verimlilik dört veren bir tezgahımız var şu anda. Bu bile yeterli çocuklar. Verimlilik dörtten üstte bir şey mi var? Anladınız siz onu yani. Verimlilik beş verebilirdi ama çok da umurumda değil, anladınız yani. Neyse. Hegok Baba'nın bir videosu daha burada sonlandı. Bugün güzel bir on iki tane kitaplık, e, toplama macerası yaşadık ve sohbet ettik. Sizler de bol bol sohbetten keyif aldınız ve eğlendiniz. Ve yetmiş üç tane de lüke görüyorum orada. Neyse. Hoşça kalın o zaman. Görüşmek üzere. Bay bayın. Ondan sonra avizeye bakın hadi. Ne de güzel avize yapmışım yukarıya. Avize mi oluyordu yani bunun adı? Avize. Çocuklar, avize şöyle bir şey değil miydi? Burada bir çıbık falan, çubuk oluyor da ondan sonra bunun, bunun, bunun üzerinde falan böyle şemsiye başı gibi bir şey oluyor falan. Avize o değil miydi yani? Avize yukarıdaki miydi? Anlayamadım ki ben. Buradakiler neydi? Buradakilerin adı ne oluyordu? Ne oluyordu buradakilerin adı? Kafam basmadı. Aptal mısınız? Yorumlarda yazın hadi. Böyle çubuk oluyor da on, yatakların yanında olur falan ya, böyle sehpanın üzerinde. Gece lambası da denir ama yani onun başka bir adı yok mu? Avize diye ona denmiyor mu? Kafam basmadı çocuklar. Ölüyorum. Ölüyorum, lanet olsun. Ne oluyor bana böyle? Sizler de delirmiş olmalısınız. Ben de delirdim. Gördünüz, orada salon falan yazıyor. Bunun için uğraştım. Uğraştım gerçekten. O bayrakları oraya asmak kolay olmadı çocuklar. Neyse. Haydi videoyu bitireyim burada da. Uzamasın artık. Yoruldum çocuklar. Çok konuşmaktan da yoruldum. Fazlasıyla yoruldum işte. Neyse, bay bayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ee, yepyeni şeyler yepyeni olur. Bazen yenidir, bazen değildir. Neyse, olur böyle şeyler. Hoşça kalın. Bay bayın.